Arkadaşlar bugün sizinle bu videoyu çekeceğiz. Baba sen de konuş.
Evet.
Seni işte zannederler.
Tamam. Ne videosu çekeceğim bugün?
Şimdi bugün mikrop deneyi videosu çekeceğiz. Şimdi ben...
Ne, ne kullanacağız deney için? Önce malzemeleri say kullanmadan önce.
Tamam.
Arkadaşlar öğrensin.
Gittim biraz ama. Şimdi malzemelerimiz kaşık, sabun ve bunun adı neydi baba?
Karabiber.
Karabiber ve kulak çöplüğü ve su. Şimdi bunu alacağız. Mikrop deneyi bunun adı. Döküyoruz.
Evet. Ne dök neyin içine döküyoruz onu? Suyun üstüne mi döküyoruz?
Evet. Suyun üstüne.
Tamam.
İyi, elime değdi. Biraz sonra peçeteyle sileriz. Şuraya.
Döktüğümüz şeyin ismi neydi?
<laughs> Karabiber.
Karabiber. Bu tabağın içinde ne var?
Tabağın içinde de sabun var.
Sabun mikropları temizleyecek mi şimdi?
Şimdi sabun olmadan bir deniyoruz arkadaşlar. Olacak mı? Olmuyor. Yakla gitmiyor mikroplar. Ne yapacağız bakın?
<laughs>
Gitmiyor. Ne yapacağız? Şimdi bakalım olacak mı?
Evet. Geri sayalım. üç, iki, bir diyelim, öyle batır, tamam mı?
üç, iki, bir. İyice batıralım da çok uzaklaştım sen.
Evet.
Şimdi batırıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Lent.
İşe yaramadı. Neden öyle oldu?
E biliyorduk biz.
Galiba karabiberi çok döktük. O yüzden olabilir mi? Dur bir dakika. Ben bakayım.
Bekle, ver. Ver. Bak orada uzaklaşıyordur.
Şimdi tekrar deneyelim. Yenisiyle. Şöyle.
Evet. Şimdi ben yapacaktım.
Yap bakalım.
Şimdi onu neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü şimdi az oldu ya onda.
Bence karabiberi fazla dökmüşüz. O yüzden olmadı. Değil mi?
Evet. Biraz daha sabun
Bence suyu değiştireyim, yeni kulak çöpü getirelim.
alır.
Bir daha deneyelim.
Ee, elimde kirlendi peçete.
Bekle, şimdi peçete alıp geleceğiz. Açtım.
Ya açmasaydım.
Neden?
Kapat. Arkadaşlar bugün sizinle mikrop deneyi yapacağız. Şimdi malzemelerimiz bunun neydi?
<laughs> Karabiber.
Karabiber, su, bir de sabun, bir de kaşık ve kulak çöplüğü, kulak çöplüğü. Şimdi kaşıkla başlıyoruz.
Evet, karabiberi biraz az koyacağız değil mi?
Kaşıkla.
Ya, karabiberi böyle böyle yavaş yavaş yaydırarak koy.
Evet. Az önce çok koymuştuk.
Bir, bir noktaya koyma. Evet evet, minik minik. Evet. Doğru.
Hı, şimdi olacak galiba değil mi?
Evet. Ay.
Ne oldu?
Çok döktük buraya biraz.
Ben elimle şöyle yaydırayım birazcık. Şöyle ben de yardım edeyim mi elimle? Şöyle.
Sen sinirim kirlensin sonuçta sen çekiyorsun.
Yıkarız ya.
Tamam bırak bırak tamam. Bırak.
Bence yeter. Evet.
Yeter. Şimdi sabun olmadan deniyoruz. Olmuyor.
Evet.
Gitmiyor. Şimdi bak bundan daha çok olmadı.
Evet.
Çünkü az koyduk ya.
Evet.
Ben kulak çöplüğü nerede şaşırdım. Şimdi sabunluyoruz bakalım. Şimdi bakalım ya uzaklaşacak mı ya? Ama biraz koysak mı? Az önce bununla denedik ya.
Çok da koyma bence ya.
Biraz biraz.
Tamam.
Şu kadar. Tamam.
Tamam mı?
Daha tamam değil deney be. Bakın.
Tekrar sab- diğer tarafıyla dene. Diğer tarafını sabuna batır dene tekrar.
Tamam. Deneyeceğim. Ama ellerim battı arkadaşlar.
Videodan sonra elimizi yıkayacağız değil mi?
Evet şuradan. Neden olmadı?
Oldu bak.
Bakın arkadaşlar böyle oldu. Ama aa! Elim yandı. Karışınca elim yandı.
Karabiberden dolayı. <laughs> Yavaş dikkat. <laughs>
Benim yaram vardı. Şurada ben soydum buramı da ondan acıdı.
Göster nerede?
Yaram var. Yaram, yaram acıdı. Acıdı. Çok acıdı.
Deney bitti mi?
Bitti. Kapat.
<laughs> Görüşürüz demedim.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Şunu, şunu kullanalım yeter. Şunu da bir kullanalım. Şu merak ettim.
Şimdi buraları toplayacağız değil mi biz?
Bunu buradan alıp buna batırsak oluyormuş.
Şimdi bunları toplayacağız değil mi? Bak su beyazladı. Değil mi? Üstündeki karabiberler sabunun yüzünden ayrıldı.
Baba bunu neden sabun mikro, karabiber sabundan nefret ediyor yani mikroplar?
Sabun böyle bütün şeyleri ittiriyor. O yüzden elimizi yıkarken de öyle oluyor. Elimizi sabunla yıkadığımız zaman sabun bütün elimizdeki kirleri ittiriyor. Aynı böyle karabiberi ittirdiği gibi bak. Gördün mü?
Oha.
Evet.
Şimdi bunları ne yapacağız? <laughs> Dikkat et. Şimdi bunları mutfağa götüreceğiz, yıkayacağız birlikte, değil mi?
Evet.
Sen tepsiyi al istersen, dikkatlice mutfağa götür.
Ben de sana yıkamada yardım ederim. Şunu koyalım da yere halıya düşmesin.
Evet, birlikte yapacağız. Dikkat et.
Suyu sen mi alsan acaba?
Ben suyu alayım o zaman. Su biraz ağır ya. Dur. Tamam.
Suyu sen aldın, iyi oldu. Videoyu kapattın mı?
Hayır, kapatmadım.
Kapatsana şunu.
Tamam, görüşürüz diyelim, en son kapatalım.
Görüşürüz diyelim, sonra e, e, çamaşırları, şunları yıkama videosu çekelim.
<laughs>
Kapat onu be, kapat artık.
Tamam, hadi görüşürüz de.
Şarjı bitecek telefon, kapat şunu.
Görüşürüz demedim.
Görüşürüz.
Beğenmeyi unutmayın da demedim.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kapat.